Merhaba, bugün buradayız. Burası roleplay sunucusu değil. Daha oyuna başlarken Alpay Bey'in biriyle kavga ettiğini duydum.
Hı, yok kardeşim, yok. Terbiyesizlik yapma. Lan oğlum git lan.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Evet, o kişi bu. Eğer onu kandırıp arabaya bindirebilirsem keseriz, ağzına s**arız onu var ya, mahvederiz.
Dur ben bunu şikayet edeceğim ya. Dur harbi şikayet edeceğim.
Yok ya, bu şikayetle mikayetle olmaz ya. Hem siz bu adamla niye uğraşıyorsunuz ki? Bu iyi bir adama benziyor. Atla bakayım ya.
Abi ileride s*** misiniz?
Evet.
Bir saniye ama hayır. Abi üç kişi s**meyin ne olur ya.
Tamam, teke tek. Seninle ikimiz teke tek, tamam mı?
Abi hiçbir şeyini yeni çekecek.
Onu hızlıca güvenli bölgeden çıkarmaya başladım.
Sen beni geri bölgeye götürsen abi.
Ne bölgesi ya?
Ne kırması ya?
Abi beni bölgeye götürün abi.
Ne bölgesi kardeşim? Hangi bölge?
Abi eski bölge.
E tamam, yakın zaten.
Abisini koyayım lan.
Abi yapma.
Tamam, yakın zaten bölge.
Abi yapmayın.
Ay ay ay.
Yap, yapmayın abi, ne olur yapmayın abi.
Ya yok yok, bir şey yapmayacağız.
Abi vurmayın beni.
Aa oğlum ne yaptı lan bu? Oyundan çıktı bu yasak ama çıkan silah boş girmez diye bir şey vardı ya.
O bizden bizden o bizden. Aa!
Sonra onu beklemeye başladık. Bu arada size bu sunucunun aslında bir roleplay sunucusu olmadığını söylemek istiyorum. Yani teknik olarak meta serbest. Tabii ki kuralsız bir sunucu değil. Mesela combat log yasak.
Senin ismin ne kanka oyunda?
Ha.
İsmin ne ismin? Ne ha?
Bixi.
Bixi mi? O nasıl isim? Geldi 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 geldi.
Ya bu adam var ya, yok ya. Biz bunu beklemesek mi acaba?
Video falan serbest mi?
E, bilmiyorum, emin değilim. Ya bana dedi ki meta falan kanka yapın dedi ya. Yani burası roleplay sunucusu değil dedi.
O zaman adam bu da serbest o zaman.
Al, O da serbesttir de öleceksin ama. Drop gelmiş, drop, gelin drop'a gidelim. S**elim bu adamı, gelin.
Hadi bakalım gidelim drop'a.
Arabayla oraya varabilecek miyiz emin değilim.
Allah!
Aa, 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 oy, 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 oy. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bura bir tık, bir tık sıkıntı gibi ya.
Aa, burada birisi kuyut atmış.
Aynen, burası bir tık sıkıntı, öleceğiz biz burada. Silah koysam mı ne yapsam, silah kaptıracağız. Eee drop almışlar. Az önceki sahneye kaçıran insanlar için gerçekten çok üzüldüm. Çok fena çatışma döndü.
on kişi falan da biz sekizini indirdik de.
Yani sekiz, aynen sekiz kişi indirdik.
İnandım inandım.
Size silah mı lazımdı?
Evet evet evet.
Bana da lazım şu an.
Nasıl yapacağız şimdi o işi?
E, yapamayacağız.
Hayır, sakin ol. Elimi dudağına koyuyorum.
Tamam.
Ve gözlerinin içine bakıyorum.
Mi elini ısırır.
Aa! Dilencilik yapacağız.
Ben elimden geleni yapacağım. Bak önce beni izle, gel. Selamünaleyküm. Abi silah ver abi, Allah rızası için.
Lan s**tir git a**ına koyayım.
Bu işe yaramadı Alpay galiba ya.
Ha, o zaman bir de şunu deneyelim. Hey, what's up?
I'm fine bro.
Give me gun please.
No.
Okay.
Ha, en azından sana küfretmedi.
Amiplik var mı beyler?
Var mı gerçek? Beyinde bir kelime.
Amip, amip.
Oğlum on üç yaşındasın. Ağzını bak.
on üç mü? Senin ananı.
Sana
Aa.
Ya otuz yaşında adamlarsınız, yaptığınız hareketlere bak.
Seni asker alan tamına koyayım. Askerde FiveM'e nasıl girdin lan? Koydum seni.
Ben on üç yaşındayım.
Giremez seni.
Buldum, gel.
Nasıl buldun?
Gel gel. Tanıştırayım sizi. Arkadaşımız, arkadaşım.
Merhabalar. El sıkışmaya çalışıyorum.
Ee, Big Boss'un selam var.
El sıkışabilir miyiz?
Big Boss'un selam var.
Tamam, böyle deyince el sıkışmayacağız mı? Bu şifreli kelime mi?
Evet, şifreli.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu anda ya.
Şifreli kelime planör.
Evet, planör, doğru. Doğru. Evet. Beklediğim planör sonunda geldi.
Bunu da vereyim sana ya.
Ya öyle deyince çok hoş gibi gelmiyor kulağa da.
Bekle, vereceğim şimdi.
Tamam, hazırım.
Bekle, seni- Müsait bir yere geçeyim, bekle.
Hazırım. Hoca bu çok kötü oluyor ya.
He.
Planör tek kişilik ama birilerini kucağıma alıp planöre bindirebiliyormuşum. Tamam.
Birilerini almak istiyorsan kucağına alman gerekiyor, ben olsun.
Bu zaten roleplay sunucusu olmadığı için biz koyuyoruz, on kişiye şey yapıyoruz ya.
Evet, olur olur.
İşte bu. Hadi gidiyoruz ekip. Merhabalar.
Efendim.
İyi günler.
İyi, gün, iyi günler hocam, iyi günler.
Kanka.
Tabii ki her şey bu kadar kolay olmadı. Yaklaşık yarım saat uğraştık. Tamam, X bas.
X bas.
Bitti. Yaptık.
Binin beyler, minibüs, binin beyler, hadi gidelim.
Yaptık. Yok, Çözdük çözdük.
Çekil lan. Aha. Oo.
Minikopter.
Gidiyoruz lan. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz.
Düşersek çok güzel.
Eyvah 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 eyvah.
Oo.
Beni yanlışlıkla Xbox'ta hepimiz okey.
F üçe basayım mı lan? Hepinizi atayım aşağıya.
Ama
Şehirde bir yere pusu atıyoruz. Ben oraya gidiyorum. Siz oraya gelin, çatıda buluşalım. Gelelim, geçeni indireceğiz. Evogos alet nasıl? Yeni aldım. Taksit yaptırdım.
Taksi bitti mi?
Yo, bitmedi. Daha yeni başlayacak işte.
Bayağı iyiymiş ama bu <laughs> ben biraz rahatsız oturuyorum da.
<laughs> Sıkıntı yok ya.
Sana yok da.
Planörle güvenli bölgenin üzerinden geçemedik. Çünkü güvenli bölgede araçlar hareket etmiyor.
Zombiler on kat daha güçlü, onu şimdiden bildirim.
Levo ateş açıyorlar. Dur dur dur. Kim lan? Kim? Dur dur, gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Koyduk onu. Koyduk onu, dur. Saklan abi, saklan.
Araba var, onlar kalabalıktır.
Kalabalık. Beyler yardıma gelin beyler. Acil yardıma gelin, koşun. Pusu atmışlar, bizimkilere pusu atmışlar.
Şu an bir adam görüyorum, vurayım mı?
Vur vur, gördüğün adam vur. Koyayım, indir. Sesten çok fazla zombi toplandı. Levo iyi misin Levo? Metakası.
Kapı çaldı da.
Çatışmanın ortasında ya.
Harbi ya. Sorma.
Neredesin? Oğlum bunlar da ne var? Koyuyor.
İki kişi vurdular beni.
Has ölüyorum.
Bayağı canını azalttım da.
Ölüyorum.
Ben öldüm abi ya. Şu eşyalarımı almazlar. Bayağı bir eşyam var biliyor musun?
Ben kaçıyorum. Ananı satayım.
Kaç kaç. Abi adamlar üç, iki, adamlar bayağı kuvvetli silahlar.
Çüş, çüş.
Derim ben sana ya. Abi şu an çıkıp vurabilirsin aslında da. Ben az o beyazdım. Yok yok, seni vurdular.
Öldüm. Ölürken de sağlık basıyorum şu an. Bir anda kalktım. Hadi.
Yok, kalkamadın değil mi?
Kalkamadım. Burada birisi var, ben onu indireceğim şimdi.
Asker koşuyor buraya doğru, beni görmedi. Arkalayacağım onu.
Öldürdü mü? Ha, öldüremedi.
Düşerken parmak attım ama.
Tam havada orada. <laughs> Harbi.
Düş.
Tam havadayken.
Buraya kadar izlediysen tamamını izledim yaz. Videoyu sevdiysen beğen, hype'la ve yorum yap.